Merhaba gençler, kampımızın 5. gününe hoş geldiniz. 5. gün, 5. fasikül, 1. soru. Bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Çeşitli nedenlerle ortaya çıkan öfke, bireyin kontrolünde olduğu sürece tehlikeli değildir. Ancak kontrolden çıktığında çok büyük sorunlara yol açabilir. Evet gençler, önceki videolarda buna benzer sorular çözdük, anlattım. İlk cümleden biz konuyu belirleyelim. Sonra konuya hangi açıdan yaklaştığını bulalım. Gördüğünüz gibi ilk cümlede konumuz öfke, bakış açısı ise sorunlara yol açması. İkinci cümleyi okuyalım. Vücudun savunma mekanizmalarından biri olan öfkeyi en çok tetikleyen durumlardan biri trafikte yaşanan gerginliklerdir. Evet, ikinci cümleye baktığımızda konu yine öfke. Fakat bu kez bakış açısı değişmiş. Trafikte yaşanan gerginlikler olmuş. Üçüncü cümleye bakalım. Trafikte öfke doğurduğu olumsuz sonuçlar nedeniyle son yıllarda araştırmacıların ilgisini çeken konuların başında gelmektedir. Evet, ikinci cümle ve üçüncü cümle aynı bakış açısıyla yazılmış. Fakat birinci cümlede öfkenin büyük sorunlara yol açabildiğinden söz edilmiş. Yani aslında ikinci cümle ve üçüncü cümle birbirinin devamı iken birinci cümlenin bu akışta yeri yoktur. Ama sağlamasını yapalım. Dördüncü cümle, batıda yapılan çalışmalar öfke eşiği düşük kişilerin diğer sürücülere kıyasla trafikte daha çabuk öfkelendiklerini, daha dikkatsiz araç kullandıklarını ve daha çok kazaya karıştıklarını ortaya koymuştur. Evet, konumuz yine öfke fakat bakış açısı yine 3. ve 2. cümlede olduğu gibi trafik. Devam edelim. Kamusal bir sorun olarak görülen trafikte öfke problemi ancak uzun bir psikolojik tedavi süreciyle çözülebilmektedir. Evet, burada da konumuz yine öfke, bakış açısı trafikteki problemi. Yani 2, 3, 4 ve 5. cümle aynı konu ve aynı bakış açısı üzerine kurulmuşken birinci cümlede öfkenin büyük sorunlara yol açtığından söz edilmiş. Yani birinci cümle akışı bozmuştur. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci soru, bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bakalım ikinci paragraf hangi cümleyle başlarmış? Birinci cümle, Doğu Hint masallarından beri Batı düşüncesine bir gerçeklikten çok bir gizem gibi yerleşti. Konumuz Doğu, bakış açısı ise Batı düşüncesine bir gizem gibi yerleşmesi. Yani Batı'nın Doğu'ya gizemli bir şey gibi bakması. İki okuyalım. Doğu dünyasındaki kültürel çeşitlilik, İpek yolunun varlığı, doğanın farklılığı Batı'ya büyülü geldi. Evet, yine konumuz Doğu, bakış açısı Doğu'nun gizemi. Üçüncü cümle, Doğu kültüründe gelenekler ve aile bağları hayatın temel dayanaklarıydı. Bundan dolayı birey toplumun bir parçası olarak uyum içinde yaşamaya önem verdi. Doğu'yu anlatmış. Dördüncü cümleye bakalım. Batı kültüründe ise bireysellik ve özgür düşünce öncelikliydi. Bu yüzden yenilikçi fikirler ve bilimsel gelişmeler yaşamın yönünü belirledi. Evet gençler, 1 ve 2. cümlede Doğu'nun Batı'ya gizemli gelmesi fakat Üçüncü cümleden itibaren Doğu ve Batı karşılaştırmaya başlanmıştır. Yani üçüncü cümleden itibaren yeni bir paragrafa geçmiştir. Devam edelim. Doğuda insan doğayla uyumlu ve mistik bir ilişki içindeydi. Batı ise doğayı kontrol etmeyi ve anlamayı amaçlayan rasyonel bir yaklaşım geliştirdi. Gençler, bu arada mistik belki bilirsiniz, gizemli, esrarengiz. Rasyonel ise akılcı, yani mantığa uygun. Altıncı cümleye baktığımızda bu farklı tutumlar sanat, felsefe ve sosyal yaşantıda belirgin biçimde kendini gösterdi ve iki kültürün birbirinden ayrılmasına yol açtı. Evet, gördüğümüz gibi 3. cümleden itibaren yeni bir paragrafa geçmiş, Doğu ve Batı arasındaki bir karşılaştırmaya değinmiş. Fakat 1 ve 2. cümlede ise Doğu'nun Batı'ya gizemli görünmesi dile getirilmiştir. O halde cevabımız 3 olacaktır. B seçeneği. Üçüncü soruyu çözelim. Böyle konuşan birinin aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Bakalım. Müzik üretmek kendimle konuşma biçimim. Şarkılarımı mırıldanırken, söylerken, kaydederken ve yazdığım şarkının ne olduğuna bakarken çoğu zaman kendimdeki o anı okuyorum. Çoğu zaman kendimdeki o anı okuyorum. İyi ve kötünün farklı enerji kaynakları varsa eğer bunu ilham verici, iyi ve kötüyü ilham verici, güzel bir şeye dönüştürmem için inanılmaz bir araç oluyor. Kötü, olumsuz diye tanımladığımız mücadele gerektiren yoğunlukların içinden çıkmaya yönelik güçlü bir isteğimin olduğunu fark etmemi sağlıyor. Kötü fark etmesini sağlıyormuş. Üretmeme, ortaya bir şeyler koymama, kendi alanımı genişletmeme hizmet ediyor sanki. Kötü olan hiçbir şey kalmıyor. Şarkı söylerken ya da şarkı yaparken kötü olan hiçbir şey kalmıyor. Unutuyorum hemen. Çünkü kendimi aktarabildiğim bir kaynağım var artık. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği. Notalarımla herkeste ortak olan duyarlılıkları ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Ortak olan duyarlılıklardan, yani evrensel duyarlılıklardan söz etmemiş. Geçiyorum. B seçeneği. Başkalarının olumsuz kabul ettiği duygular, yani kötü, benim için bir üretim aracına dönüşebiliyor. Evet, metinde zaten üretime dönüştüğünden söz etmiştir. Geçiyorum. Şarkılarım içinde bulunduğum ruh halinin bir yansıması olarak ortaya çıkıyor. Evet, içinde bulunduğu ruh hali, yani çoğu zaman kendimdeki o anı okuyorum derken C seçeneği söylenebilir. D seçeneği, ben müziği kendimi ifade etmede yararlandığım sonsuz bir hazine olarak görüyorum. Kendisini ifade etmede bir hazine olarak görüyormuş. Son bölümde kendimi aktarabildiğim bir kaynak derken D seçeneği söylenebilir, yani beklenebilir. Müzik üretmek benim için aynı zamanda bir iyileşme süreci anlamına geliyor. Evet, kötü olan hiçbir şey kalmıyor derken E seçeneği söylenebilir. Böyle konuşan birinin söyledikleri arasında olabilir. Cevabımız A seçeneği olacaktır.
Dördüncü sorudan devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? ÖSYM'nin her yıl bir ya da iki tane sorduğu soru tipi. Okuyalım. Her açıdan Türk şiirinin en çeşitli dönemi Cumhuriyet dönemidir. Burası bizim için önemli. Çeşitli. Nokta nokta nokta. Örneğin kimi şairler İstanbul'u medeniyetin eşyaya sinmiş hali olarak görürken kimi şairler aynı şehri doğal ve sıradan yaşanılan bir yer olarak görür. Yani İstanbul'a bakışları farklıdır. Devam edelim. Şehri insanda güzellik ve uyum düşüncesi uyandıran manzaralar olarak gösteren şairler olduğu gibi yoksulların ve varlıklıların uyumsuzluk içinde yaşadıkları bir çatışma alanı olarak gören şairler de vardır. Bazı şiirlerde şehir insanı bireyselleştiren ve özgürleştiren yer olarak görünürken bazı şiirlerde insani değerleri yiyip bitiren yok edici bir mekan olarak görünür. Yani şehre bakışları farklıdır. Seçeneklere bakalım. A seçeneği bu çeşitlilikten olsa gerek her şair farklı bir sanat anlayışını rehber edinmiştir. Evet gençler, sizi yanıltmak için çeşitlilik kelimesini aynen kullanmış. Fakat farklı bir sanat anlayışını rehber edinmiştir yargısı devamında geçmemektedir. A seçeneği değil. B'ye bakalım. Şiirlerde insanı ve toplumu ele alış biçimi her şairin imge dünyasında farklılık gösterir. Şairlerin imge dünyasından bahsetmemiş ya da insan ve toplumu ele alış biçiminden de bahsetmemiş. Şehre bakışın farklı olduğundan söz etmiştir. B seçeneği değildir. Geçiyorum. Doğal olarak bu çeşitlilik mekan algısındaki farklılıkları da beslemiştir. Evet. C seçeneği olabilir. Devam edelim. Modern düşünce biçimleri bu dönemde tüm sanatlar olduğu gibi şiire de yön vermiştir. Modern düşünceden ne öncesinde, yani boşluğun ne öncesinde ne sonrasında değinilmemiştir. Geçiyorum. E seçeneği sıradanlıktan uzaklaşmak ve özgün olmak isteyen şairler yepyeni konulara yönelmiştir. Ne özgün olmaktan ne de yepyeni konulardan söz etmemiştir. Geçiyorum. C seçeneği cevabımız, şimdi yerleştirelim. Sağlamasını yapalım. Her açıdan Türk şiirinin en çeşitli dönemi Cumhuriyet dönemidir. Doğal olarak bu çeşitlilik mekan algısındaki farklılıkları da beslemiştir. Örneğin kimi şairler İstanbul'u medeniyetin eşyaya sinmiş hali olarak görürken kimi şairler aynı şehri doğal ve sıradan yaşanılan bir yer olarak görür. Evet, cevabımız çok net bir şekilde C seçeneğidir. Beşinci sorudan devam edelim. Yine bir boşluk doldurma sorusu. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Evet, bu kez olaya farklı yaklaşmış. Hangisi getirilemez demiştir. Metni okuyalım. Modernleşme, endüstrileşme, ulus devlet, kentleşme, bireyselleşme, sekülerleşme ve bilimsel düşünce gibi unsurlara dayanmaktadır. Devam etmeden kısa bir bilgi vereyim. Sekülerleşme yani aslında dünyacı ya da dünyevileşme.
Yani dinin sosyal ve toplumsal hayat içerisindeki etkisinin azalması. Devam edelim. Modernleşme, endüstrileşme, ulus devlet, kentleşme, bireyselleşme, sekülerleşme ve bilimsel düşünce gibi unsurlara dayanmaktadır. Bu bağlamda modernleşme aynı zamanda gelişmişliğin bir göstergesi olarak kabul edilir. Modernleşme bir gelişmişlik göstergesidir. Bu nedenle modernleşme düşüncesi batı dışı toplumlar için ulaşılması gereken bir hedef olarak görülmüştür. Osmanlı İmparatorluğu için de modernleşme geri kaldığı batı karşısında tekrar üstünlüğü elde etmek için takip edilmesi gereken zorunlu bir yol olarak ortaya çıkmıştır. Ancak tam tersi bir şey söyleyecek. Osmanlı modernleşme düşüncesi nokta nokta nokta. Bu bakımdan Osmanlı modernleşme süreci ekonomik ve sosyokültürel boyutları eksik olan bir harekettir ve temeli aydınlar ve bürokrasiye dayanmaktadır. Evet gençler, modernleşmeden bahsetmiş, Osmanlı için bir hedef olduğundan söz etmiş, sonra bir yerde boşluk bırakmış. Osmanlı modernleşmesindeki eksiklik ya da temeli aydınlar ve bürokrasiye dayanmaktadır yargısına atıfta bulunacak. Şimdi bu anlayışla seçenekleri inceleyelim. A seçeneği siyasi otoritenin bir projesi olarak üstten alta doğru şekillenen bir süreç olmuştur. Evet, temeli aydınlar ve bürokrasi demiş zaten devamında. Getirilebilir. Devleti yönetenlerin devleti kurtarmak için ileri sürdüğü bir dizi ıslahatla sınırlı kalmıştır, eksik kalmıştır ve devleti yönetenler tarafından bu ıslahatlar başlatılmıştır denilebilir. C seçeneği ciddiyetle ele alınmış, üzerinde düşünülmüş ve zamana yayılarak planlanmış değil. Evet, yine eksiklik dolayısıyla C seçeneği boşluğa getirilebilir. Kendi içinde tutarlı, düşünsel bir altyapıya dayanan kimi yenilikler içermektedir. Hiçbir yenilik dile getirilmemiştir. Devam edelim. Halkın beklentilerinden çok yönetenlerin düşünsel ve teknolojik beklentilerine göre şekillenmiştir. Yine yönetenlerin şekillendirdiği bir şey olduğu dile getirilmiş. E seçeneği getirilebilir. Fakat D seçeneği getirilemez. Evet gençler, bir mola verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.